Merhabalar, ben medyum astrolog şifacı Ferdi Bozduman. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgilerimi gönderiyorum. Efendim, bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için tarot olsun, yıldıznameniz olsun, doğum haritanıza baktırmak olsun ya da farklı seanslar alabilmek için Instagram'dan veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşabilirsiniz. Benim sayfamı bulduktan sonra menajerim Utku sizlere yardımcı olacaktır. Bu taraftaki sandalyeyi daha ayarlayamadım. Artık diğer masayı kullanırım olmadı bir dahaki sefer. Bugün aklımdaki kişi beni umursuyor mu açılımı yapmak istiyorum. Açıkçasını söylemek gerekirse ee, bakalım bir her şeyi tam. Bir de bunlardan da alalım bence. Birer tane yeter mi bunlardan? Ben bunları bayağıdır kullanmadığımı fark ettim. Evet. Bakalım neler var. Biliyorsunuz ki seanslarımız WhatsApp'tan veya FaceTime üzerinden veya Zoom üzerinden e, görüntülü oluyor. Ben ses kaydı atmıyorum. Ben görüntülü seviyorum. E, kartları görmenizi istiyorum ya da yıldıznamemi yorumlarken görmenizi istiyorum. Doğum haritanızı yorumlarken görmenizi istiyorum. Yani astroloji haritanızı. Benim böyle bir yapım var. E, o yüzden böyle seviyorum. Tabii ki eskiden telefonla yaptığımız oluyordu. Neden? O zamanlar e, herkeste işte internet yoktu falan filan. E şimdi herkeste var. E, o falanlara filanlara bilmem nelere e, gerek e, kalmıyor. Doğal olarak ki hakikati söylemek e, gerekirse ki gerek merek kalmıyor, değil mi? Şimdi efendim burayla başlayacağız. Bir bakalım, bir bakalım. Bir defa derin yargılar var. O kadar derin yargılar var ki bu derin yargıların içerisinde evet sizi ilk başta çok umursuyormuş, size çok özen gösteriyormuş, sizsiz duramadığına dair bilgiler görüyorum. Ama sonrasında yapılan negatif enerjiler onun doğruyu görmesini bitirmiş. Sizi bir düşman gibi görmüş, belki üstünüzden ona karşı salınan bir koku gelmiş olabilir. Adınızı duyduğu zaman yüzünüzü farklı suretlerle bile bu etkilerle gördüğü için güç savaşında bulunmuş olduğunu görüyorum ben. Ve aynı şekilde evet bu insanın gerçekten ciddi bir iyileşmeye, farkındalık kazanmaya ihtiyacı var. Çünkü büyük bir girdabın içerisinde, bu girdabın içerisinde e, mücadele ettiğini ben görüyorum. E, bu ilişkinin özgüven ve güçlenme e, kazanması lazım. Ve aynı şekilde benim en sevdiğim destelerden birisidir bu. Biraz mandalayı da çağrıştırıyor.
Hmm, şöyle söyleyeyim size, ölüm kartı. Yani sonların sadece başlangıçlar olduğunu öğrenmeniz gerekiyor diyor. Sonun sadece bir başlangıç olduğunu, bir şeyin bitmesinin onun tamamen yok olduğu anlamına gelmediği, ölümün bir yanılsama olduğu, dünyayı dolaşmak için kullandığımız vücudumuzun bile sonunda çalışmayı bırakması nasıl hayatın bir gerçeği ise sonsuza dek var olmak anlamına da gelmez bu. Yani şurası her şeyden önce bu bedenin nasıl ki yaşadığı bir enerji ya da duygularınızın, ilişkilerinizin yaşadığı bilinç, her şey kendine özgüdür. Doğada her şey olması gerektiği gibi oluyor. Hayat bir değişim üzerine kuruludur. Yani değişim durgunlukla olmaz. İlerleme vardır yaşamın her noktasında. Aynı şey tabii ki bir ilişki veya bir kariyer için de geçerlidir. Bir ruh dersi tamamlanabilir veya tamamlanmadan aşinalık noktasının ötesinde geçmenin ve yeni öğrenme ve gelişim ufuklarına gelişmesinin zamanı bazen gelebilir. Başka bir ilişkiye geçmek de ya da başka bir evrede mücadele vermeniz de gerekebilir. Bu hayatınızdaki yolu doğru bulabilirseniz, dersi doğru alabilirseniz emin olun ki hayatta karşınıza çıkan her ruha bir teşekkür etmeniz lazım sizlerin. Onu söyleyebilirim. Aa, evet Ufuk, aynı fikirdeyim ben de seninle. Ee, aslında evet, tekrardan bir değişim var. Çünkü bu insanın kendi içinde dedim ya bazı kargaşaları var. Bazı problemler var. Ağır imtihanlar veriyor ve yoğun imtihanlar verdiğini gösteriyor burası. Ve ama evet, yani tartışmalar, olmadık yere kavgalar ya da olmadık yere surat asmalar, belki mesaj at- yazıyorsunuz, mesajınıza cevap bile alamıyorsunuz, alamadınız, sizi engelledi. Sürekli işte maddi sorunlarım var, şu problemlerim var. Bunların hepsi onun mazereti. Onun üzerindeki hakikat başka enerjilerin aranızda blokaj oturduğunu, oluşturduğunu gösteriyor. Hatta sizinle beraberken ben bu insanın başka birileriyle de seksüel olarak cinsellik yaşadığına dair bilgiler alıyorum. Niye bağırdım ya? Bu kadar bağırmamı gerektirecek ne var? Evet, şurayı şöyle alalım. Bunu yerine alalım. Ama bir umursama sürecinde, yani çok da mutlu olduğunu e, söyleyemeyiz şu an. Evet.
Evet, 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 evet. Ya çarşamba günü Ufuk gelecek. Utkucuğum sana Ufuk dedim. Ne yapalım? Kusura bakma. Ee, arada bir karışıklıklar olabiliyor. Çok heyecanlandım çünkü. Çok heyecanlandım. Ve o kadar böyle güzel bir haberleşmeye dair de bilgiler geliyor ki burada. Yani gerçekten tekrardan daha kuvvetli, daha iyi, daha etkili bir dönemin başlayacağına dair. Şöyle biraz büyütsem mi? Biraz büyüteyim mi? Biraz küçük olmuş çünkü. Yani başlayacağına dair bilgiler görüyorum. Daha sü- sürekli, daimi olan bir iletişim. Ya size evet gerçekten çok soğuk davranıyor, çok soğuk davranma olmuş. Bir anda bitişler söz konusu olmuş ama birbirinizin fırsatısınız. Ee, bu ım, mücadelenin olabilmesi için tüm kötü enerjilerin gerçekten ortadan gitmesi lazım. Çünkü kaderleriniz beraber sizin. Ve ama şu an o kadar çırpınma var ki, o kadar verilen emeklerin boşa gitmesi, o kadar boşa gidiyor ki zamanınız. Hani taze bir patlıcanı düşünün, dalından yeni koparılmış. E onu böyle e, pişiriyorsunuz filan. E, resmen hani insan hayatı da buruş buruş oluyor. Yani zaman o kadar boşa gidiyor ki neredeyse közlenmiş patlıcan olacak hayatlarınız yani. E, közlenmiş patlıcan gibi olacaksınız. O tazeliğini yitirecek, birbirinizi kaybedeceksiniz. E, bu e, noktada ben hani şeyler e, görüyorum. E, ama gerçekten bir rüyanın e, içinde olmak, yani o şu an hakikati göremiyor. Yani o o kadar böyle kendi rahat ki, ama çok kıskançlıklara gelmişsiniz diyor. Bu kıskançlık enerjileri sizi bitirmiş ve yormuş e, diyor. Yoksa ben bir sevgi varlığıyım diyor. Yani ben bir sevgi varlığıyım ve tüm negatif enerjiyi serbest bıraktığı takdirde ruhunun doğasını yaşaması ve zihindeki dengenin yerine geldiğinde bunun zorunluluğunu aklınızdaki kişi fark etmiş olduğu zaman siz de göreceksiniz ki şu andaki durum tersine düşecek, değişecek ve bu huzursuzluk halleri bitip huzurun ve sessizliğin değerini yaşayacağınıza dair ben bilgiler e, alıyorum. Yani huzurun ım, gelmesiyle beraber zihin gereksiz kargaşalardan ve endişelerden kendisini meşgul etmeyi bırakacak. Hayatın zenginliklerini ve sizinle yapabileceklerini görmek, E, ona iyi gelecek. Geçmişteki acıları, geçmişteki aranızdaki olumsuzlukları bitirebilmesi lazım. Bunu bitirebildiği takdirde emin olun ki onun hayatında büyük güzelliklerin olacağına dair ben bilgiler e, alıyorum. Aslında çocuklar gibi coşabileceğiniz bir dönem olabilir. Bir haberleşme olabilir. Ya bu bana karagülü çağrıştırdı bu renk, biliyor musunuz? Halfeti'ye gitmiştim. Biliyorsunuz bir tek orada siyah gül yetişiyor. Ee, ama ben yıllar önce alıp arkadaşımın Diyarbakır'daki evine alıp götürmüştüm. Oraya dikmiştik Halfeti'den, yine Güneydoğu'da. Orada bambaşka renklerde açıyor. Kocaman oldu şimdi. on bir yıl geçti. Siyah açmıyor. Onu çağrıştırdı böyle. Aşkınızın nadirliğine dair de bir gönderme var. Ama bu ilişkide işte savaş vermem lazım. Yani savaş vermenin yolu da böyle konuşarak, üstüne düşerek değil, gerçekten bu ilişkinin ciddi olarak şifalandırılması ile mümkün olacağı gözüküyor. Çünkü her şeye karşı sağır ve dilsiz olmuş ve sağır ve dilsizliğinden dolayı da e, açıkçası hmm, size karşı e, böyle bir e, uzaklaşma, e, böyle nasıl desem bir vurdum duymazlık ve ben o etkilerden dolayı da sizi başkalarıyla aldattığına dair de bilgiler ve mesajlar aldım. Bu sanal bir seks ilişkisi de olabilir. Bu yazışma da bir aldatmadır. Ee, yani bir bedensel bir şeyler yaşamak da bir aldatmadır. Bunu unutmamak lazım. Ama tabii ki karşınızdaki insan geldiği zaman benim her zaman söylediğim bir şey var. Kırgınlıkları af edebilecek misiniz? O yaşanan sözleri, onları affedemiyorsanız başlayabilmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü benim daha önceden, şimdi eşimden gizlim saklım olmadığı için her şeyimi biliyor. Daha önceden buna benzer bir ilişkim olmuştu. Ben şifalandırmıştım. Allah bana böyle bir yetenek vermiş. Kendime mi kullanamayacağım? Ben kendime dahi tarot bakabilen bir insanım ve tarota bayılıyorum kendime baktığım zaman. Gümbür gümbür iniyor. Şimdi kendi hayatımdan örnek vereyim. Ee, geldi ve ben affedemediğim için dört ay sonra o benim peşimden koşmasına rağmen, yani ben aradan e, iki yıl sonra ben ilişkiyi şifalandırdım. İlk ayrıldığımızda şifalandırabilirdim. Bir gelip benden affını diledi, bilmem neyini diledi ama ben yaşananları unutamamıştım. Yani o söylenen sözler, o kelimeler. Çünkü neden? E, ben e, değersiz bir varlık değilim. Allah beni belli yetilerle yeryüzüne getirmiş. Kimse benim varlığımı yok sayamaz. Bu ego değil. Bu benim kendimi sevmem ve ben gönderdim onu. Aa, aa, çok komik yani o gönderdikten bir yıl sürekli iletişime geçme hali filan. E, tabii ki bizde daha sonuçlar veriyor. Benim bazı danışanlarıma yaptığımızda Ne zaman kişinin bilinci yerine gelirse kişi ona o zaman dönüş yapıyor. Bir medyumun kendine çok hızlı ve etkili işler, şifası. Hatta zaman zaman uğradığım haksızlıkları da çok kolay bir şekilde çözmüşümdür şifacılık yeteneğim hakkında. İftiralar, haksızlıklar. Evet, evet. Bu işi yapan insanların kalbinin çok temiz olması lazım. Kalplerinin çok temiz olduğuna inanmadığım, kartları elinde tutan o kadar çok insan var ki. Çünkü kimsenin varlığından rahatsız değilim. Onların kazanması beni mutlu eder. Oo, o, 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 o. Bir defa verilen tüm emeklerin e, değeceği, aradaki seksüel uyumun e, çözü, varlığı gibi iletişimi de doğru kurabildiğiniz takdirde, iletişimi de doğru kurabildiğiniz takdirde bir başarı elde edeceğiniz gözüküyor. Ama kara büyülerin etkisi çok yüksek. O umursamamazlığı, o size karşı boş vermişliği, üstünüze düşmemesi tamamen ondan geliyor. Yoksa gayet çalışkan, gayet verimli. Biraz bedeninde bazı gevşemeler, deformasyonlar olmaya başlayabilir. Göbeklenme gibi, yağlanma gibi, karaciğerle ilgili problemler yaşayabilir. Baş ağrıları yaşayabilir. Böyle görüyorum. Yani e, çökme evresinde diyebilirim. Dedim ya, közlenmiş patlıcan olma yolunda gidiyor. Bir an önce kendine getirilmesi, ömür boşa akıp gidecek. Evet, bir gizlilik içerisinde şu an. Şu an kendini dinlemeye, kendini de bulmaya çalışıyor ama gerçi, geçmişle yüzleşmesi ve gerçeklerle yüzleşmesi lazım. Çok büyük korkuları var bu insanın. Bu korkular da buna sebebiyet e, veriyor, ediyor. Ve benim en sevdiğim kartlardan birisi dürüstlük. Yani her zaman başkalarının gerçeği, her zaman başkalarından gerçeği bekleyemem ama kendimden bekleyebilirim diyecek. Size karşı yapmış olduğu haksızlıklarla ilgili, tamam, başkalarıyla dürüst olmak kaygan bir iştir ya hayatta. Sizden beyaz yalanlar söylemeniz, söyleme, söylemeniz veya söylenmeniz isteniyor olabilir çoğu zaman. Kimse duygularının zarar görmesini bu yaşamda istemez. Bunu unutmayın. Ancak bazen güçlü bir gerçeklik dozu gerekir ve bu insanın da o güçlü gerçeklik dozuna ulaşıp bu politikayı bırakıp şifalandırıldığı takdirde ilişkisini daim etmek istediği ve ilişkisinin daim ettirmesiyle beraber sizinle yol almak istediği ve tüm e, gücünü, kudretini size uygulayacağını ve sizin için mücadele edeceğini ben görüyorum. Aranızda mesafeler de olsa, engeller de olsa, yani birbirinizle ilgili bir cevap alamıyor da olsanız kadersel olarak birbirinizin hayatında varsınız ama onun somut bir şeye dönüştürülmesi için iyileşme şart. Efendim, ya da yoksa o defteri kapatıp yolunuza bakacaksınız. Ben burada ciddi bir umursama görüyorum. Yani sizin duygularınıza değer verdiğini e, ve e, duygularınız gö- göstermese de bu noktayı, hani çocuğunu bazı babalar geceleri gizli sever, dokunamaz ya, eskiler çok iyi bilir. Bu kişinin de yaralı bir çocukluğu var çünkü her şeyden önce. Bunların da bilgisi bana geldi. O yüzden e, sizi umursuyor efendim. Efendim beden beyin ve ruh, beden beyin ve ruh bütünlüğüyle Allah'a emanet olunuz.